Veli oyuncaklarını her şeyden çok severdi. Ama güneşli bir öğleden sonra felaket geldi çattı. En sevdiği roket gemisi kayboldu. "Merak etme Veli," diye mırladı bıyıklı, yeşil gözleri parlayarak. "O roket gemisini birlikte bulacağız." Onların arayışı, unutulmuş hazinelerle dolu derin ve gizemli bir yer olan oyuncak kutusunda başladı. Bıyıklı burnunu çekerek etrafı kokladı ve Veli'yi şüpheli görünen bir battaniye yığınına doğru götürdü. "Miyav, macera kokusu alıyorum ve belki biraz da toz kokusu," diye açıkladı bıyıklı, battaniye dağının üzerine atlayarak. Aniden battaniyeler hareket etti. Altından bir kıkırdama duyuldu. Küçük, yaramaz bir köpek yavrusu kafasını dışarı çıkardı ve Veli'nin roket gemisine yapıştı. "Roket hırsızı!" diye bağırdı Veli ama sevimli yavruya gülümsemeden edemedi. Bıyıklı aşağı atladı ve yavruyu şakacı bir şekilde dürttü. Sadece oynamak istiyordu. Veli oyuncaklarını adını Roket koyduğu yavru köpekle paylaşmaya karar verdi. Bütün öğleden sonra oynadılar, hayali roketler fırlattılar ve uzak diyarları keşfettiler. Ama çok geçmeden Roket kendi evini özlemeye başladı. Hafifçe sızlandı. "Ailesini özlüyor," diye fısıldadı bıyıklı. Sesi anlayışla doluydu. Veli ne yapması gerektiğini biliyordu. Nazikçe kucaklayarak Roket'i kaldırdı. "Seni eve götürelim Roket," dedi Veli, gözleri sevgiyle dolu. Roket'in burnunu takip ederek evden çıkıp güneşli mahalleye girdiler. Roket onları çiçek bahçelerinin, kalabalık sokakların ve gülen çocuklarla dolu bir parkın yanından geçirdi. Sonunda Roket parlak kırmızı kapılı şirin bir evin önünde durdu. Bir kadın dışarı fırladı. Roket'i görünce yüzü sevinçle aydınlandı. "Roket, eve geldin!" diye bağırdı, onu sıkıca kucaklayarak. "Onu geri getirdiğin için teşekkürler," dedi Veli'ye. Veli gülümsedi. "O iyi bir köpek. Harika bir macera yaşadık." Güneş batarken kalpleri sıcacık olan Veli ve Bıyıklı eve doğru yürüyorlardı.
İyi bir ekip olduk değil mi bıyıklı?" dedi Veli sırıtarak. "En iyi takım," diye mırladı bıyıklı. "Bir sonraki maceraya hazır." Ve böylece her zaman yardıma hazır ve hep birlikte Veli ve Bıyıklı maceralarına devam ettiler.